Herkese merhaba arkadaşlar, yine harika bir FIFA Mobile videosu birlikteyim arkadaşlar. Sonunda Fifa Mobile yirmi birin son etkinliği geldi. Son etkinliğimiz bu yıl iki kez gelen donduran etkinliği oldu arkadaşlar. Ee, etkinliğimiz bugün geldi, yani ilk <laughs> videosunu çekiyorum şimdi. Arkadaşlar hiç uzatmayacağım. Yani baktım herkes yirmi dakikalık on beş dakikalık video çekiyor. Ben size kısa bir öz gösterip ne alacağınızı göstereceğim. Her zamanki bölüm e, reklam, coins. Oynayın, her gün <laughs> oynayacaksınız arkadaşlar. Bunu her gün bunlar bitecek. Buna göre şey alacaksınız mesela, bak buralar önemli, yıldız alacaksınız. Bakın burada maçlar var. Bu maçlar e, saatleri her gün bir tane açılıyor ve bir hafta sürecek bu maçlar ve burada da etkinlik ikonumuz var. Burada da puan harcadıkça ödül kazanıyorsunuz. Şimdi asıl pu- puanlarımızı harcayacağımız bölüm burası ve burası. Şimdi bu iki yer arasında ne fark var? Hiçbir fark yok. İstediğiniz yerden gidebilirsiniz. Sadece oyuncular farklı. Gördüğünüz gibi burada e, böyle oyuncular var. Siz daha iyi dikkatlice bakarsınız. Burada da Mbappe var. Burada Hummels <laughs> ismini okuyamadım. Yani burası var. Buraya döneceğim arkadaşlar. Buz balık tutma deliği var. Burada da rastgele açıyorsunuz buradan. Şimdi ve sonra puana gelebilir. Kartopu ve yedi yüz elli jeton gelebilir. Böyle burada da o kartopu çıkarsa kartopu burada hani burç açıyorsunuz ve yüz on altı yani mük bir Salah var. İnşallah çıkarsınız ve V V V V V işte burası Gareth Bale. Eğer oyuncunuz varsa bu kartı alın. Neden alın? Size bir şey söylemek istiyorum. Etkinlik bitiyor. Niye alalım? Seneye de oynayacaksınız. Bakın şu yeşil e, temalı var ya arkadaşlar. Bu yeşil temalı tek yananlar. Bak bu yeşil temalılar seneye sizde tekrar gelecek. Mesela bak kış köyü gündüzüne gelelim. Buradan da göstereceğim size. Mesela bakın bu oyuncular seneye de size olmayacak. Sadece buradan yüz on beş gün oyuncular sizle beraber olacak. yüz on beş oyuncular sizle beraber olacak. Geri kalan hiçbir oyuncu beraber olmayacak. Şimdi size ne alacağınızı göstereceğim. Ee, arkadaşlar buradan bütün puanları oynayacaksınız. Bütün becerileri oynayacaksınız ve buradan geliyorsunuz. İsterseniz he, e, ya gündüz olur ya da gece olur. Yani kış köyü gündüz ya veya kış köyü gece. İkisinden de yüz on beşer gen oyuncular, ikisi de bedava. yüz on beş gen Rafael Leao ve burada da yüz on beş gen Trippier bedava arkadaşlar. Yani mükemmel bir etkinlik. <laughs> Yani bunu söyleyebilirim. Burada da Stones var yüz on beş gen ve e, Barella var. Bu ikisi de bedava. Hangisini alırsanız, hangi yoldan giderseniz size kalmış bir şey. Yani buradan da söylerim arkadaşlar. Şuradan üç tanesini açacağım. Yani alabileceğiniz bunlar. Ee, eğer isterseniz de Gareth Bale'ı da alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen inşallah çıkar. Hurda bileti çıktı. Buradan açalım. O hurda biletiyle de donmuş puan alabiliyorsunuz. elli bin jeton çıktı ve bir de bundan açalım. Yani çok boş bir şey çıktı. <laughs> Bakın dört hurdaya bir tane bundan veriyor. Yani böyle arkadaşlar, size de etkinlik bu kadar. Yani fazla açıklayacak bir şey yok. Çok fazla uzun uzatmışlar ama uzatılacak bir şey yok. Burada her, her hafta açılıyor bakın. beş gün sonra, yedi gün sonra, on iki gün sonra, on dört gün sonra ve on dört gün sonra, on dört gün sonra Gareth Bale alabilirsiniz. Açılışlarına daha otuz gün falan var.
Hani burası da çok zor. Hani buraya oyuncularda işte burada oyuncular var. Açı oyuncuları gösteriyor burada. Yani arkadaşlar etkinliğimiz böyle. İki tane yüz on beş oyuncu alabilirsiniz. Yani bu kadar. Yani bu uzatmaya da gerek yok. Video bu kadardı. Sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.